Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size bugün Uno oyunu nasıl oynanır, kızımla onu anlatacağız. Kaç kişiyle oynanır, nasıl oynanır? Kartlar kırtasiyelerde satılıyor arkadaşlar. 7,5 lirayla 15 lira. Evde güzel bir etkinlik yapmak istiyorsanız çocuklarınızla, yeğenlerinizle falan güzel bir etkinlik, zevkli. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı. Hadi gelin şimdi kartları anlatalım size. Hangi kartların ne özellikleri olduğunu geçelim. Evet arkadaşlar, kartları anlatalım size ve nasıl oynanıyor, kaç kişiyle oynanıyor ondan bahsedelim. Oyun arkadaşlar en az 2, en fazla 10 kişiyle oynanıyor. Toplam 108 tane karttan oluşuyor. Renkleri de sarı, mavi.
Kırmızı, yeşil.
Şimdi bunun yanında tabii ekstradan kartlar var, değişik kartlar. Ne özellikleri yaradığını anlatıyor. Oyundaki amaç eldeki kartların hepsini bitirmek. Şimdi ben size anlatayım. Kart gördüğünüz gibi renkli ve artı 4 yazıyor. Bunu atıldığında 4 tane kart yerden çektirir sizden sonraki kişi ve renk değiştirme özelliğine sahip olur. Oyun nasıl başlanıyor onu anlatayım bir de. Oyunu en yüksek rakamı çeken kişi başlıyor ve çeken kişinin solundan itibaren dönüyor oyun. O şekilde şu artı 2 kartı. Bu da yerden 2 kart çekmeyi sağlıyor. Bu şekilde mesela bir oyuncu bunu attı. Sizden sonraki kişi de bunu atarsa, sonra bu 4'ü atarsa toplam en sonuncu kişide kart yoksa eğer 4, 6, toplam 8 tane kart çekmek zorunda kalıyor. Bu şekilde de belirtelim bunu. Bunlar yerden kart çekme kartı olarak gözüküyor. Bu oyunun bu kartlarda atan oyuncu oyunun yönünü değiştiriyor. İşte sola doğru gidiyorsa sağa doğru gidiyor. Sağa doğru gidiyorsa sola doğru gidiyor. Yön değiştirme kartı olarak geçiyor bunlar.
Bu kartlarda rengi değiştiriyor. Oyunda eğer yeşille devam ediyorsunuz, onu isterseniz kırmızı, isterseniz mavi, isterseniz sarı yapabiliyorsunuz. Bu da el değiştirme kartı. Bunun yanında aynı bu işaretten var. Eğer bu işaretten varsa rengi değiştiriyor. Hem renk değiştiriyor hem de istediğiniz kişiyle elinizdeki kartları değiştiriyorsunuz.
Oyuncuyla.
Bunlar pas geçme kartları. Sıradaki oyuncuyu pas geçiyor. Aynı dört renkten var. Bunlar da hem renk değiştirme hem de üstüne kural yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla istediğiniz gibi oynuyorsunuz.
Oyunu en son elinde kart kalan kişi ona sıra gelmeden önce onu diyor söylüyor. Diğer oyuncuları haber veriyor. Bu şekilde oynanıyor oyun arkadaşlar. Oyunda dediğimiz gibi zevkli bir oyun. Oynayın. Bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar oyunu başlayacağız. Ve 7. Son oldu. İşte bunu ne yapıyoruz? Ortaya şunlardan kalan kartları koyuyoruz. Bir tane ortaya kart açıyoruz şu şekilde. İşte örnek vereyim. Karşı takım başlıyor diyelim. Hani büyük sayı çekti. Başta Işıl.
Bana mesela 2 tane kart çek dedi. Size de varsa atabiliyorsunuz bu şekilde. 6 oldu. 8 oldu. Işıl şimdi 8 tane kart çekecek. Çünkü bunlardan 4 tane var. En son kimde kalıyorsa o çekiyor.
Şansa bana geldi. <laughs> Çok kartım oldu.
Şimdi Işıl kart atacak. 7 attı. 7 veya yeşil renk atacağız.
Yeşil.
Ben de olmadığı için yeşil kart çekiyorum. Geleni attım. Çektiğim kartı atmış oldum.
Gelen 3 yeşil.
2 kişi olduğu için yön değiştirme olmuyor. 2 kişiden sonra olur yön değiştirme. 6 attı.
9 oldu.
9 attı. Renk değiştiriyorum. Kırmızı. Benim elimde kartlar bitmiş oldu.
Ben de arkadaşlar şansa 2 vardı. 2'ye atabilirdim. Üstüne 2 atardım. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne.
Oyun kısaca bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Biz
İzlediğiniz için teşekkürler.
görüşmek üzere.